Merhabalar, bugün maket yapacağız, aynı zamanda boyayacağız. Hadi içinden neler çıkıyor bunları inceleyelim. Maketimiz, bir adet fırçamız, boyalarımız ve yapılışı çıkıyor içerisinde. Gördüğünüz gibi çok kolay, yapboz gibi düşünebilirsiniz. Sadece parçaları oturtuyoruz. Hepsi bu. Sizler nasıl yapıldığını kağıt üzerindeki şemadan nasıl gösteriliyorsa o şekilde yaparsanız daha rahat edersiniz. Evimiz tamamlandı. Şimdi boyama kısmına geçeceğiz. Boyalarımız gayet yeterli, hatta artıyor bile. İstediğiniz şekilde desen verebilirsiniz. Ben mantar kuş evini yapmayı düşündüğüm için bu şekilde tercih ettim. Kırmızı, beyaz ve sarıyı kullanarak bu rengi elde edebilirsiniz. Birkaç farklı açıdan nasıl çim yapıldığını göstermek istiyorum. Daha sonra etrafını istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Mantar evi olduğu için ben tekrar mantarlar ve çiçekler çizeceğim. Son olarak bitmiş halini birazdan gösteriyorum. Ve bu da bitmiş hali. Yan kısımlarında pencere olmadığı için ben kendim çizim olarak pencere yapmayı tercih ettim. Yine sizler de istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Kuş evimiz tamamlandı. Sizler de yapmış olduğunuz kuş evi çizimlerini bize atabilirsiniz.